Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Videomuz Çates Elektrik hissesi Cates'in bugün göstermiş olduğu performansa ve aracı kurum dağılımına, bundan sonra göstermesi muhtemel performansa yönelik olarak kısa bir değerlendirme videosu olarak çekilmektedir. Bugün 27 Aralık 2023 Çarşamba, seans tamamlandı. Çates Elektrik hissesi Cates bugünü de düşüşle kapattı. 40 lira 22 kuruştan kısmi bir düşüş yaşadı. %0,5'luk, %yarımlık bir düşüşle kapattı. Bugün önemli kaplar geldi şirketten. Bunlara göz atarak başlayalım. Sabah 9.42'de teorik eşleşmenin başlangıcında, 9.40'da bilindiği üzere teorik eşleşme başlıyor Borsa İstanbul'da. 9.42 itibariyle Çates Elektrik Üretim AŞ'den gelen kap, halka arz gelirlerinin kullanımına ilişkin açıklama başlıklı. Halka arzdan elde edilen gelirin 1 milyar 300 milyon lirasıyla borçların geri ödendiği belirtiliyor. 21 Haziran 2019 tarihli kredi sözleşmesi kapsamında oluşan borç ödenmiş. Yani 4 yıllık kredisini kapatmış şirket. Buna ek olarak şirketin kendi iç kaynaklarından da yaklaşık 5,5 milyon dolarlık döviz borcunu da geri ödediğini öğrendik bugün. Bu da olumlu. En azından iç kaynaklarından da 5,5 milyon dolarlık bir borç kapaması yapılmış. Bu da olumlu. Bir diğer olumlu haber de Info Yatırım'ın likidite sağlayıcılık işlemlerine ilişkin şirketle sözleşme imzalaması oldu. Buna da kısaca okuyayım hemen. Çates Elektrik Üretim Anonim Şirketi Cates'in 20 Aralık 2023 tarihli yönetim kurulu kararına istinaden Cates paylarına likidite sağlayıcılık faaliyetlerine başlanmasına yönelik olarak Cates ile 20 Aralık 2023 tarihinde likidite sağlayıcılık sözleşmesi imzalanmış olup likidite sağlayıcılık işlemlerine başlanmasına ilişkin olarak hazırlanan başvuru dokümanları bugün, yani 27 Aralık 2023 Çarşamba günü Borsa İstanbul AŞ'ye iletilmiş ve ilgili süreçler başlatılmıştır. Saygılarımızla denilmiş. Bu ne diyor? Ne demek istiyor? Bundan kısaca bahsedeyim. Bundan bahsetmek için halka arzın başlangıcına dönmemiz lazım. Bilindiği üzere Kasım ayının sonunda Cates halka arz onayı almıştı. Diğer iki şirketle birlikte, onlara şimdi değinmeyeyim. 57 lira 15 kuruşluk halka arz fiyatı belirlenmişti. 30 Kasım'la 1 Aralık'ta talep toplanmıştı. Konsorsiyum lideri de Info Yatırım'dı. Ve zaten bu likidite için işlemleri de yine Info Yatırım yapacak. Onunla sözleşme imzalamış şirket.
57 lira 15 kuruştan halka arz edildikten sonra Aralık ayının ilk haftasında işleme girdi. Cates bilindiği üzere Borsa İstanbul'da ve 5 kez üst üste tavan yaptı. 5 kez üst üste tavan yaptıktan sonra 5. gün tavanından tavan bozdu ve 2 kere 3 kere devre kesti. Hatırlarsınız 2-3 hafta oluyor bu süreci ama yine de tahtayı takip edenler hatırlayacaktır. Üst üste 2 kere 3 kere aynı gün içerisinde devre kestikten sonra tabana yapıştı. Ne zaman? 5. tavanını yaptıktan sonra. 5 önemli bir rakam 5. gün Cates için. Neden? Çünkü şirketin geri alım taahhütü bulunuyordu. Şurada da göreceksiniz. 5 işlem günü boyunca halka arz fiyatından günlük 1 milyon 651 bin adet yani bu lot oluyor arkadaşlar. Alım emri girilecek. Peki bu 5. gün emir girildi mi? Girilmedi. Neden girilmedi? Çünkü ne deniyor? Halka arz fiyatından. Şirket zaten 5. gün 5 kere üst üste tavan yaptığı için halka arz fiyatından çok uzaklaşmıştı. Yani olumlu anlamında. Bu nedenle herhangi bir geri alım uygulanmadı. Ancak öyle bir geri çekilme oldu ki yani halka arzdan sonra 92 lira seviyesi görüldü. Bilindiği üzere o tavan serisiyle 91 lira 95 kuruşa gidildi. Nereden? 57 lira 15 kuruştan 5 kere üst üste tavan yaptı ve şirket 91 lira 95 kuruşu gördü. Aynı gün 3 kere devre kestikten sonra tabana oturdu. Oradan sonra da taban serisi başladı bu kez. Ancak artık fiyat istikrarı, şurada gösterdiğim fiyat istikrarı olmadığı için, devam etmediği için maalesef aracı kurum herhangi bir geri alım yapmadı ve şirketin derin düşüşü başladı. Ne zamana kadar? Düne ve bugüne kadar. Neden? İşte dün 39 lira 62 kuruşu gördü. Bugün 39'lu seviyelere inmedi ama bugün de en düşük 40 lira 10 kuruşu gördüğünü söyleyebilirim verilerimden. Yani şirket aslında buraya 91.95'ten yani 92 lira seviyesinden geliyor. Oradan bakıldığında %50'den de fazla kayıp yaşadığını söyleyebiliriz. Şöyle 5 günde %13 olmuş kaybı. Son bir ayda %36. Tabi şuradan alıyor bunu 62.85'ten yani ilk tavanından. Oysa şuradan aldığımızda ki burada törpülüyor. Aslında bu o günün tabanı yani 12 Aralık Salı'nın tabanı 83.60'ın. Aslında 12 Aralık Salı günü hisse 91.95'te güne tavandan başlamıştı. Bu süreçte pek çok diğer halka arzlar da Cates'le birlikte bu kötü performans sergiledi. Neydi onlar? Mega Metal, SurGYO, SKYMD nispeten daha iyiydi. Neden? Çünkü o tamamen eşitti. Bunlar bireysel eşit, kurumsala oransal dağıtım yöntemiyle halka arz edilmişti Cates vesaire.
BGO aynı şekilde kötü performans gösteren şirketlerden biri oldu. Yine son dönemin halka arzlarından. K-Boru var. K-Boru, Kuzey Boru yani hissesi. O bireysele eşit değildi. Tamamen eşitti. O nedenle o da biraz daha iyiydi bunlara nazaran. Belirttiğim gibi SURGY, BGO, AVPGY yine son halka arzlardan Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bunlar halka arz fiyatının altına kadar maalesef geri çekildiler. Şimdi gelelim bu likidite olayına. Az önce de belirttiğim gibi şirketin halka arzının konsorsiyum lideri Info Yatırım'dı. Info Yatırım bu konsorsiyum liderliğinde geri alım taahhütü uygulamadı. Çünkü biraz önce de belirttiğim üzere şirketin hissesi ilk 5 günde tavan tavana gitmişti. Gelinen noktadan sonra şirket en azından bu süreçte olumlu bir adım attı ve artık hisselerinin buralarda tutunmasını istiyor. 40 lira seviyesine indi ama bugün yine mesela AVPGY %5,5 civarında düştü. SURGY %3 civarında düştü. MEGMT yani Mega Metal hissesi %4'e yakın düştü son halka arzlardan. Cates onlara nazaran biraz daha iyi durmuş oldu. %yarım civarında düştü. Gelelim bugünün aracı kurum dağılımına. Ondan da bahsetmiş olalım. Nerede almıştık? Şurada Çates'in bugünkü aracı kurum dağılımı. Meksa alıcılarda ilk sırada görünüyor. Net'te 62.700 lot almış. Philip Capital 46.800 lot almış. Info Yatırım 45.000 lot almış. Investas 45.000 lot. QNB 36.000 lot ve diğer kalemi de 192.000 lot bugünün alıcıları. Satıcılarına baktığımızda Bank of America ilk sırada 180.000 lotla, Ahlatçı Yatırım 53.000 lot, Gedik Yatırım 36.000 lot, A1 Capital 30.000 lot, Yatırım Finansman 24.000 lot ve diğer 102.000 lot olmuş. Aslına bakarsanız güzel bir AKD denilemez. Neden? Satıcılarda daha çok Bank of'tan 180.000 lotluk ciddi bir satış yapılmış. Tek kalemde ve mal pek çok farklı hisseye dağılmış. Ancak burada olumlu olan az önce de söylediğim gibi Info Yatırım'ın artık likidite sağlayıcılığına geçmesi. Bundan dolayı artık hissenin yavaş yavaş dip çalışması yapması beklenebilir. Buradaki kapta da göreceğimiz üzere. Bununla birlikte bugün bir önemli kap daha atıldı. Az önce de belirttiğim üzere ilk kapı buydu zaten, borcun ödendiğine dair. O borcun ödenmesinde de sürpriz bir durum yok. Ondan da bahsedeyim kısaca. Şöyle ki zaten halka arzdan sonra elde edilen gelirin borç ödemede kullanılacağı belirtilmişti. Halka arz büyüklüğü 1 milyar 888 milyon olmuştu. Buradan net halka arz geliri 1 milyar 337 milyon olarak gerçekleşmişti. Neden? Çünkü halka arzda şurada da gördüğünüz üzere hem sermaye artırımı var hem de ortak satışı var. Ortak satışından Elde edilen tutar amiyane tabirle ortağın cebine giden tutardı. Sermaye artırımından gelen para ise şuradaki şirketin halka arzdan elde ettiği net gelir oldu. Bununla da zaten şirket tamamıyla borç ödeyeceğini belirtmişti ve bu borcu da ödemiş. Yani burada da sürpriz bir durum yok açıkçası. Aracı kurum dağılımından da bahsettikten sonra şirketin bundan sonra göstermesi muhtemel performansa kısaca değinelim ve videomuza yavaş yavaş son verelim. 92 liralardan buralara doğru geldiğini söylemiştik. Zaten halka arz fiyatının da bir hayli gerisinde. Terste olan arkadaşlar varsa özellikle 40 liranın altında yavaş yavaş maliyet düşürmeyi deneyebilirler. Her videomda söylediğimi burada da tekrarlayayım. Mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölerek kademeli işlem açmaya ve kademeli alsat yapmaya özen gösterin. Bu hissede de yine bu durumun önemi ortaya çıkıyor. Amiyane tabirle tek kurşunla hisseye giriş yaptığınız zaman atıyorum şurada yakalandınız 67 lirada. Yani ortalama düşürme durumunuz olmadığı için ne yapacaksınız? Artık buraya gelmesini bekleyeceksiniz. Diğer bir seçenek ne? Kol kesip çıkmak. Yani ya ortalama düşürmeye çalışacaksınız ya da artık zararı sineye çekip çıkacaksınız. Buna muhatap olmamak için en azından şurada bir alım yapıyorsanız şurada da bir alım yapacak paranız olsun. Şurada da bir alım yapabilecek paranız olsun. Şurada da bir alım yapabilecek paranız olsun. Belki evet en dipten şuradan almayabilirsiniz ama en azından ortalamanızı atıyorum 52 liraya çekme fırsatınız olur. %30 üzerinde altında kalmış olursunuz bugün itibariyle diyorum. Ya da daha itidalli, daha sabırlı davranırsanız ilk alımı burada yaparsınız, ikinciyi burada yaparsınız, üçüncüyü burada yaparsınız. Ortalamanız 45 liralarda olur. Seviyenin %10 altında kalırsınız. Bu nedenle bütün videolarımda söylediğim gibi paranızı mutlaka 3'e 4'e 5'e bölerek kademeli alım ve kademeli satım yapmaya özen gösterin. Bir de terste kalma durumunda zararı kesip çıkmamak için, zararı sineye çekmemek için borçla ve krediyle mal almamış olmanız gerekiyor ki bekleyebilirsiniz hissede. Bunu da bütün videolarımda belirtiyorum. Buna da özen göstermekte yarar var. Borçla, acil lazım olacak parayla hisseye giriş yapmamaya özen göstereyim. Sadece Çates özelinde değil, bütün hisseler için bunu söyleyebilirim. Bunun haricinde hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Mutlaka kendi kararınız doğrultusunda işlemlerinizi açın ve kapatın. Zira herkesin risk analizi farklıdır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız teşekkür oluruz. Teşekkür ediyoruz. Bol kazançlar diliyoruz.